Herkese merhaba. Ee, son zamanlarda çok fazla merak edilen, çok fazla soru gelen e, bir konudan bahsedeceğim. E, gluten intoleransı. Glutene karşı şu anda bir e, sanki eylem var. Herkes glutensiz besinleri tercih ediyor. Kendisinde böyle bir sorun olup olmadığına bakmaksızın bunları tercih ediyor ki aslında vücudumuzun glutene de ihtiyacı var normalde. Tabii çok fazla değil. Gluten intoleransı kimlerde görülüyor? Eğer e, bu çölyak aşamasını aldıysa otoimmün bir hastalık. E, genetik olabilir. E, çok fazla ekmek grubu tüketmekten, işte makarna, pilav, mantı, ekmek, hamur işleri, e, ürünlerimize bunlarda çok fazla yer vermek de bu hastalığı tetikleyebiliyor. Peki bu hastalığı biz nasıl fark edebiliriz? Öncelikle belirtilerdeki en önemli faktörler bir, şişkinlik. Yemek sonrasında e, gaz, şişkinlik, sindirim sistemi problemleri, bu ishal olabilir, kabızlık olabilir. E, bunun dışında biraz daha ileri bir aşamadaysa e, yorgunluk, odaklanmada problem, dikkat dağınıklığı, e, davranış durumu bozuklukları, uykusuzluk gibi durumlarda ortaya çıkabilir. E, ama bu durumların ortaya çıkması bizde ille de gluten hassasiyeti, gluten intoleransı var anlamını taşımıyor. Ne yapıyoruz? Böyle bir durumda e, iki tane yöntemle bu ortaya çıkabiliyor. Birincisi e, kan testiyle, küçük bir kanda antigliadin G ve antigliadin A düzeylerine bakılıyor. Eğer bunlar yirmiden düşükse bir problem yok. Ancak yirmi ile otuz arasındaysa zayıf gluten hassasiyeti olarak değerlendirebiliyoruz. Ki e, tabii otuza ne kadar yakın olduğu da önemli burada. Ancak otuzdan fazlaysa o zaman diyoruz ki evet e, gluten hassasiyetimiz var. Bu durumda ne yapılması gerekiyor? Sonuçta gluteni kısıtlamamız gerekiyor. Bir diğer olay ise e, bağırsakta biyopsi alınarak yapılan bir testtir. E, bunu daha çok işte çölyak yatkınlığı olan kişilerde e, tıpta tercih ediliyor. E, bu testte de yine gluten hassasiyetinizin olup olmadığı anlaşılıyor. Bir diğer yöntem ise e, diyetinizdeki besinleri eliminasyon dediğimiz yöntemle, ki bunu tamamen diyetisyenlerin yapması gerekiyor. E, diyetinizde gluten içeren besinleri yavaş yavaş ekleyip sonra yavaş yavaş çıkararak tam olarak hangisine daha çok hassasiyetiniz var ya da gerçekten bir gluten hassasiyetiniz var mı yok mu, bunun anlaşılması için bu da yeterli olabiliyor. Ee, sonuç olarak diyorum ki biz her zaman eğer beslenmemize dikkat edersek, sağlıklı örüntülerle bir e, menüyü gün boyunca tüketirsek, e, sonuçta bu tarz rahatsızlıklara da biraz önce söylemiştim çünkü çok fazla tüketiminden bu tetiklenebiliyor. Ee, hem korunmuş oluruz. Artı eğer gerçekten ailesel genetik bir yatkınlığımız varsa, otoimmün bir hastalıksa da bu belirtileri eğer kendimizde görüyorsak o zaman buna göre tedbirimizi alıp diyetimizden gluten içeren ürünleri çıkartırız. Herkese sağlıklı günler diliyorum.